İyi akşamlar değerli ve aziz Türkmeneli televizyon izleyenleri. Bir Mister Mikrofon programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hardayıq? Bugün Marazlardayıq. Burada güzel ki tapmacamız var, atasözlerimiz var. Soracağıq bizim milletten. Kalın bizimle. Gözün bir güzel tapmacamız var soraq səndən. Gidəndə o bakkal yanına. Baxasan yazıb tamata, xiyar, soğan. Tamatanı işi başda yazarlar. Səbəb nədir?
Bilmirəm.
O yan, bir yan.
Tamat her her her, her şeylerin sərine yazarlar. Bəs tamata da yani mesela.
Yo, mən səhər demirəm. Adını adını niş tamatanı ən başda yazarlar. Çoxluq yəni.
Xatırıma geçmiyor böyle şeyler. Bilmirəm.
Hayatın, hayatında pazarlık etmeyip.
<laughs> Vallahi daima ederim. Ha vallahi daima.
Aferin, aferin. İyiydi. O bir e, tapmacan soraq səndən. Suyu, su. Suyu ha zaman biz ələgə və ya da qarbila qoya bilirik.
Suyu. Karolanda
Vallahi tapdı özün. Aferin sana.
sağ olasın.
Çok güzel.
Allah razı olsun sizden de.
İnsan bizimle otur tapdı. Atasöz soraq səndən, biz soraq sən bizim təkmil elə özün. Bir əlin nəsi var?
Bir elin
Nəsi var?
nesi var?
Bir əlin nəsi var?
Parmaklar var, neyi var?
Neçə barmağı var?
Beş.
Yox, baba yox.
<laughs> Vallahi.
Vallahi bir məlum adı. Bir əlin nəsi var? İki əlin
Çarpını var, sesi var.
səsi var.
Tamam.
Bir əlin nəsi var, iki əlin səsi var. Bunun nədir mənası? Anladı bilsən mən yoxsa mən anladım səni.
Nədir mənası yok.
Bir əlin nəsi var? Bir əldən insan çapın çala bilə, amma iki əldən çala bilir.
Yok. Gerek gelden, gel gerek gelden.
Yəni bir şeyi yarğuzu yapabilməsə ilə ən çox çox olduğu zaman o anlamda gəlir.
Gelden. Ama illa çok olur. O.
Ruhum biz sənə çox təşəkkür edərik.
Allah razı olsun sizden de.
Necə görsən proqramımızı?
Çok güzel. Elinize sağlık, ayağınıza sağlık, cemağınıza sağlık bura. Çok güzel. Allah razı olsun sizlerden de, hepsinden de.
Allah razı olsun sizden de ve bizden de.
Musavvirdan, her şeyden de.
Allah razı olsun. Gözüm bir güzel armağanımız var.
Allah razı olsun.
Türkmen televizyonundan Allah razı olsun.
Allah size armağansız hayatım sağ olasın.
Ben hemen zaten armağanım onu bilirəm.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Babam bu da armağanı. Çok sağ ol.
Sağ olun. Memnunum hayatım sizden.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar kalın bizimle. Bəli arkadaşlar burada bir abimiz var. Merhaba.
Merhaba gözüm.
Necəsən göz?
Ruhum sen sağ ol.
İyisən?
Var olasın.
Babam saraldı.
Belli ola. <laughs>
<laughs> Gözüm bir güzel tapmacamız var soraq səndən. Gidəndə o bazara, səbzəçi yanına. Baxsan yazılıb tamata, xiyar, soğan, badıncan. Nişi tamatanı ən başda yazırlar? Səbəb nədir? Ya çoxlu başda yazırlar, səbəb nədir?
Tamatana.
Hə.
Əzildiyinə.
Altı kası hazır.
Hə.
<laughs> Vallahi tapdı özün. İyiydi. O bir tapmacanı sorum səndən. Suyu ha zaman ələcə qoya bildik.
Həyatda qoyulmaz.
Bəli, bir tariqa var, qoya bildik özün.
Suyu her zaman ələqə qoya bildik. Bilmirəm onu.
Biraz düşün.
Bilmirəm vallahi.
Tuttum sana.
Bilmiyorum. Ha. <laughs>
Eydi sen e, taptı bizimle indi. Sana bir atasözü soruq. Biz soruq sen bizim tekmil özün. Sürüden ayrılan koyun.
Ha. Kurt yer özü.
Bunun nedir manası yani biz bu tapmaz e, bu atasözü soranda e, neye vururuq bu mesele?
Yani geri şerh edim özünü.
Edebilsen?
Ha. İşte yani sürü kalabalık olsa bir şey olmaz. Tek olduğu da parçalansın.
Çok doğru. Yani mesela e, koy diyelim bir beş altı arkadaşsız. Bir de navuz ayrıldığı zaman
Ha, yaklaşılmaz bir işte. Tek olsa işte.
çok doğru, çok doğru. Biz sana çok teşekkür ederiz. Necə görsən programımızı?
Vallahi çok güzeldi. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Bir güzel armağanımız var. Cenab-ı verək özün. Buyurun, bu da armağanı. Sağ olasın.
Hoş gelipsiz, başım üzerine.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kalın bizimle. Suyu ha zaman kar bile koyabilirik.
Su kar bile koyulmaz. Bəs
Vallahi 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 koyulur Kur'an hakkı için.
kar olsa.
Kar olanda. Vallahi taptı özün. Eydi. Gidende o bakkala.
He.
Bakasan yazılıp tamata, xiyar, badıncan yazıp kıtada.
E.
Tamatanı iş başta yazarlar.
Hep bu şeyin əsasıdır tamata.
O olabilir ama bir amacı var bunda yani. Bir tektiki bir şey var bunda.
Yani necə taktikisi?
Vallahi bir şey var içinde Kur'an hakkı için.
Bilmiyorum.
Tamam, insan taptı bizimden. Senden bir atasözü sorağın.
Bəli.
Diri bir elin nesi var?
İki əlin səsi var.
Sesi var. Çok doğru. Bu mesele biz ha zaman vururuq abim daha doğrusu.
Bazı adamla söyleşəndə o məsələn baxasan tək yalğızına qalıb, yoxsa bir işi var, bir şey. Yəni iki dənə olsa daha güzel işə biter şey olur.
Gerçekten. Gerçekten böyle.
Tamam.
Biz sana çok teşekkür ederiz.
Gözüm üzerine.
Allah razı olsun. Güzel bir armağanımız var. Onu Türkmen televizyonundan Cenab-ı verağın. Buyurun. Şimdi ben sana bir armağan verdim.
Hə.
Ben de bir armağan yaparım buradan. Ee, burada burada bir sürü çilgiler var.
E.
Bir şey beğenim. Ne diyorsun?
Necə olur?
Olmaz.
Olur. Olur belə.
Yine ben, ben sana armağan verdim.
E tamam, ben armağan veririm sana ama bir sayra çilgi nedir?
E ne var yani, yani arkadaşına kardeşine.
Olmaz.
Olmaz.
Yok.
İstemiyorum. Merhaba dayı.
Merhaba hayatım, hoş geldin.
Necəsən?
Allah razı olsun, sağ ol.
İyisin inşallah. Dayı bana gelin yuxudan kalkıpsan.
Elhamdülillah, Allah razı olsun. Ha vallahi.
Ha, sahın nom.
Sağ ol.
Ee, dayı senden bir güzel tapmacamız var sorağın.
E,
Gidende o bakkal yanına.
e.
Baxasan yazılıp tamata, xiyar, soğan. Niş tamatanı en başta yazarlar.
E, tamata nazik bir şeydi. Olmaz dibe koysun özüne, eşe koysun üzerine, ki azili. Mecbur öge koyar, yukarıya koyar tamatanı.
Ha, hatta ezilmesin.
Tamam.
<laughs> <laughs> Vallahi dayı taptı özün. Eski adamlar taparlar özün. Ey dayı, o bir tapmacanı sorum senden. Suyu, su, suyu her zaman karbile koyabilirik.
Su necə qarbildə durar?
Vallahi durar Kur'an, bir şey etsek durar.
Hiç durmaz.
Vallahi durar.
Qarbildə, delik dedi, o suyu koy içinde necə durar?
Vallahi bir tarika var, yapar özü durar.
İllallah ama yere koyasan, ya içine naylon koyasan.
Yo, yo ne laylon koyarıq ne yere koyarıq özü Kur'an.
Bilmirəm.
Ya abi ya.
Vallahi bilmirəm.
İnsan bizden unuttu. Senden e, atasöz soruruq, biz soruruq sen bizim tekmil el özün. Sürüden ayrılan koyunu
Kurt yer.
yer. Gerçekten beladır. Nedir bunun anlamı dayı? Bunun manası nedir? Ha zaman bu atasözü biz ha zaman diyarıq, yeri gelende ha zaman vuruq özün.
E adam e, yalğız olmaz. Her vakit yalğız olsa düşer. Ne olsa kısım, akraba, arkadaş birbirine yakın olsa daha iyiydi. Nişidir koyun ayrılsa yalğız olur. Kurt e, fırsat tapar, tüm gün üzerine tutar özünü.
Gerçekten bela dayı. Biz sana çok teşekkür ederiz.
Gözüm üzerine.
Sana güzel bir armağanımız var Türkmeneli Televizyonundan. Armağanı Cenab-ı Erağ'ın. Buyurun bu da armağanı.
Ben de memnunum sizden. Başa beraber hoş gelipsiz.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar kalın bizimle. Abim güzel bir tapmacamız var sorak senden.
Bəs bir şey e, belə a, səhl olsun çünki onca kafa məşğuldur, tapmaq olabilir yani.
İnşallah seldi inşallah. Abim e, sorumuzdur. Vallahi soruya biraz özü baş dolantırı. Ama düşünse o tapasan özün. E, suyu. Su. Suyu her zaman karbile koyabilirik.
Yani bu sehlekavıydı bu. Ya bu zor olsaydı ne derdin?
Çok basitti abi. Allah vekil.
E, su hayata kar bile koyulmaz. O
Bəli vallahi bir, tar bir tarika var. Yapar özü karbile koyabilir özün.
hiç olmaz. Bu müstehil. Ha bir şey olabilir.
Nedir?
O da kar etse koysun o
Vallahi taptı özünü. <laughs> Ve demem sana tapasan özün.
Axı bu biraz düşünmek sıra. Hayatta olmaz bunu. Her kime dese hayatta kar bile su durmaz. Hayatımsız.
Çok teşekkür ederiz. E, abim bir atasözü soruq senden. Bir soruq sen bizimsin tekmil özün. Bir elin nesi var?
Bir elinle
Bir elin nesi var? Ki, iki elin
sesi ol.
sesi var. Gerçekten bir elin nesi var, iki elin sesi var. Teşekkür ederiz hayatım.
Hayatımsız.
Abi biz sana çok teşekkür ederiz.
Ben memnunum, memnunum. Safa getiripsiz, hoş gelipsiz. Her vakit, her zaman bekleriz inşallah.
Çok sağ olasın. Sana güzel bir armağanımız var Türkmeneli Televizyon'dan. O armağanı da Cenab-ı takdim edəğin. Buyurun bu da armağanıdır.
Sağ olun, her vakit biz memnunuz. Türkmen elinden de sizden de kusur koymazsınız hiçbir zaman. Biz de inşallah her vakit yanınızdayız.
Allah razı olsun abim. Biz sana çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar kalın bizimle.
Merhaba dayı.
Merhaba, ehlen ve sehlen.
Necəsən?
Başımdan iyisen.
Allah razı olsun. Dayım bir güzel tapmacamız var sorak senden özün.
Emreyle.
Zalim emretmesin. Suyu. Su. Suyu ha zaman karbile koyabilirik.
Suyu garbile koya sözün.
Ha zaman koyabilirik özün.
Özü su garbile koyarsa akar.
Vallahi akar ha vallahi.
Akar.
Bir tarikası var, bir tarikası var özünün.
Kar.
Kar edende özün.
Ha kar edende özün akmaz.
Vallahi doğru, vallahi taptı özün. Aferin sana. Ey dayı. Sana bir atasözü soram. Ben soram sen benim tekmil özün. Eski meselelerden. Diri bir elin ses, bir elin nesi var?
Elin ne, nesi?
Bir elin nesi var? İki elin?
İki el parmağı var. Çapın çalma.
Le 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 le. Bir elin sesi var, iki elin. Yok, bir elin nesi var, iki elin sesi. Ben de şaşırdım Kur'an hakkı için. Ha, biz sana çok teşekkür ederiz. Sana güzel bir armağanımız var. Türkmen televizyondan o armağanı Cenab-ı Verağın. Eyvallah. Buyurun bu da armağanıdır. Çok sağ ol. Programımızı necə görsən?
Vallahi Ramazan'da hemen alemden evvel otururum bakarım. Sen programı ondan sonra çıkarım arıza gelirim.
Yani yemek yemezsen namaz kılmazsan?
Namaz kılam yemek yerim. Bes hemen programı yemekten beraber çıkarım. Ben bir, bir sene sonra çıkarım. Bakarım özel rəsən kaçarım gelirim. Senin program çok hoş. Her ilden Allah muvaffak etsin. Çünkü sene yok.
Senden teşekkür ederim. Siz iyisiniz. Her vakit eyni kaşarına iyi çıkar. Teşekkür ederim hayatım sağ olasın. Biz senden çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadığı için. Eyvallah. Arkadaşlar kalın bizimle. E, عندنا لك شوية e, شوية e, عندنا لك حزورة نسأل لك. إذا تلقين نعطيك هدية. المي إيش وقت نقدر نخلي على المنخل؟
بحياته ما يصير مي بالمنخل.
والله يصير.
لا حالة وحدة.
والله يصير. شنو هو؟
لازم تجمده.
جمده شنو تجمده؟ تلج تلج.
اي تسوي ثلج تجمده، نحن نقول تجمده.
ثلج.
بالتركمان يقول قارية دسن وزنه.
قارية دسن وزنه.
تمام.
أوكي والله لقيته. زين اكو حزوره اثنين. من ت... حزوره ثانية. من تروح للبقال تلقى مكتوب بالقطع مثلا طماطم، باذنجان، شجر، هذا مكتوب. ليش طماطم نكتبها أول واحد فوق؟
طماطم هو فشي بارز، والأكل ماكو طماطم ما يعتبر اكل.
لا مو هيك. أقول شنو جوابه؟
شنو؟
حتى لا ينمرض. <laughs>
حلوة هاي.
شكرا لك.
شكرا لك.
إحنا كلش ممنونين من عندك.
أنا ممنون بجيتكم وشرفتونا، أهلا وسهلا.
شكرا جزيلا. عندنا لك هديه مقدمه من فضائية تركمانيا ليه؟
جي جيتكم هديه.
يعني هذا أعرفه هذا الشيء ما يحتاج تقول لي. شكرا، اي أعرفه.
أشكرك.
شكرا جزيلا.
أهلا وسهلا.
اي والله. اخواني ابقوا ويانا. Gidende o bakkal yanına. Baxırsan yazıb tamata, xiyar, soğan, məmnə. Tamatanı iş başta yazarlar.
Bariz olduğuna.
Yo.
Bana için.
Yo. Yani
Azilməsin.
Ezilməsin.
Hə.
Kopya aldı yoxsa bir şey deyəsən?
Görmədim.
Fermalayı tapdı.
Sağ olasın.
<laughs> İyiydi. O bir tapmacanı sorum senden. Bu yana. Belə. Oraya iyi bak. İyiydi. Mənə hiç baxmayasan. Oldu yönetmen bey. O bir tapmacamız. Diğeri, e ben demedim hiç bakma mənə. Gətirib baxmayayım ben rahmet ya. Oraya bak, oraya bak, mənə baxma. Biraz da mənə bax. Tamam. Ama soranda sana sen mənə bax. İyiydi, sormayanda mı o yana bax.
Tamam.
Hə. E, suyu. O yana bax. Suyu ha zaman karbile koyabilir.
Bunu bilmirəm.
İyiydi. Ben sana bir atasöz sorum, sen benim çıkabilirsin özün. Diri, sürüden ayrılan koyunu ne olur?
Bilmirəm onu doğrusu.
O bir atasöz sorak senden. Bir elin nesi var? Kopya da gelirse aç bilmişsin.
Çarpma var.
Bir elin nesi var? Yalla bak. Yalla o kurbanı olan bes, bes halas yala mani. Bir elin nesi var? E?
Nesi var?
E? Yani
Bir elden çarpı çalınmaz.
kurbanı oğlum o yazmışım burada deli etme beni. Kopya da veren tapmır. <laughs>
Bir elden çarpı çalınmaz.
Onu bilmem, bilmem. Onu bilmem, ben de bilmem. Vallahi Kur'an hakkı bilmem. Ama bak ne yazdı burada. Bir elin nesi var? E? İduxu.
Ne yaz?
Arkadaşlar uttu bizimle. Aferin sana. Eee, gel gel. Gel gel. Aferin uttu bizimle. Biz sana çok memnunuz.
Sağ ol.
Güzel bir armağanımız var. Türkmen Televizyonu armağanı Cenab-ı Oyrağın. Buyurun. Bu da armağanıydı. <laughs> Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Memnun. Arkadaşlar kalın bizimle. Merhaba.
Merhaba gözüm üstə.
Necəsən?
Xoş gəlibsiz, sağ olasın. Sən sən iyisən?
Sağ olasın. Ben böyle seri selaysa bir şey var.
Yo.
Yoksa heyecanlısın.
Əhtiyat yo.
Heyecanlısın yoksa musallalısın?
Musalla.
İyi, çok iyi. Gözüm güzel bir tapmacamız var sorak senden. Suyu. Su. Ha zaman karbile koyabilirik.
Bilmiyorum.
Yani bir tarika var. Suyu karbile koyabilirik. Elege karbile fark etmez yani. Bir şey eder gözüne karbile koyabilirik özün. Yani karbilde daha doğrusu kaldırabilirik özün.
Bəs karossa qoyul özünə.
Rahmetullah. Aferin sana. Vallahi taptı. Güzel. O bir tapmacanı sorak senden. Gidende o bakkal yanına. Bakasan yazıp tamata, xiyar, badıncan kıtada. Tabloda daha doğrusu. Tamatanın işi en başta yazarlar.
Ən fazlası aləm al özünə.
Yok.
Bilmirəm.
Ya bir.
Bilmirəm. En fazla alınandı yani daha bilmirəm.
Yok o değil. Beğenmedim cevabı, beğenmedim ben.
Biraz yardım edin. Biraz yardım edin.
<laughs> Bunun biraz yardımı yok. Ya, yardım etmiyor ya cevabını diyeyim sana.
Ama tanış koyun.
Görsen taptı özünden. Koy ben diyeyim sana cevabını. Hatta ezilmesin. <laughs> İyidir. Ee, sana atasöz soram. Ben soram sen benim tekmil elə özün. Ne deyirsən?
Biraz zayıfım bu işte.
Zayıfsan? E sen biz ederiz seni.
Ha. Ama yeter.
Eşit. Sürüden ayrılan koyun
Zayıfım bunu.
kim yer özün? Sürüden ayıran, belə?
Kurt.
Kurt yer özün. Aferin sana. Daha nedir? Bir elin nesi var?
Bir elin nesi var? Bilmiyorum.
İki elin sesi var.
Ha, iki elin sesi var. O oradan dediler ben özünü.
Dediler sen özün.
Oradan dediler. Biraz tahir idi.
Maalesef sana. Gel abi yanıma.
Babam da.
Arkadaşlar kayıttan çıkma. Gel yanıma abi gel. Gel gel. Gel. <laughs> Gözüm biz sana çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın, biz senden memnunuz.
Allah razı olsun. Necə görsən programımızı?
Vallahi hoş programdı, aile programıydı. Herkes mütabaa edir, keyiflendi, güllü. Elinizə sağlık bir şey.
Çok teşekkür ederiz. Sana güzel bir armağanımız var. Türkmen Televizyonundan o armağanı Cenab-ı Verağın.
Sağ olasınız. Memnun.
Buyurun bu armağanı. Çok sağ olun.
Sağ olasın hayatım. Gözümüzə xoş gəlibsiz bura.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar kalın bizimle. Ee, sana bir güzel tapmaca sorum.
Emrinizden.
İnşallah tapasan özün. Ha baksa o da anlamazsan. Çünkü benim hatip bazı kere özüm anlamam daha doğrusu yani.
Bəli.
Suyu ha zaman kar bile koyabilirik.
Su qayır belə qoyulmaz.
Bəli vallahi koyulu. Bir tarika var koyulu.
Qumdan
Kumdan suydan kum ne çıxar?
nə çıxar?
Bilmem bir şey çıxar. Sudan kum yok yok su şey kum değil.
Vallahi beləysə qardır.
Kar. Aferin. Vallahi taptı özü. Kopya aldı yoksa özü taptı özü.
Vallahi kopya olsun, özüm tapdım.
Kim taptı özü?
Gölümdən çıxdı.
Kim çıxdı?
<laughs> Başım üzərinə.
Ağzına sağlık.
Hayatım.
Güzel atasöz sorum senden. Ben sorum sen benim tekmil elə özün. Sürüden ayrılan koyunu kim yer?
Annem bir daha.
Bu güzel bir meseldir vurur özün. Sürüden sürüden ayrılan koyunu ne yer?
Bəli. Vallahi kurt yer.
Kurt yer. Çok doğru. Ağzına sağlık. Gerçekten. Bu mesele biz ha zaman vururuq? Ha zaman diyerek bu mesele biz?
Bizim bu mesele başımıza oldu.
Oldu ha?
Ha.
Nasıl oldu?
Oldu oldu. Çoxdandan.
Çoktandan oldu.
Ha ha. Olup.
Yok baba yok.
Vallahi. <laughs> Hayat.
Gözüm biz sana çok teşekkür ederiz.
Başım üzərinə siz, xoş gəlibsiz.
Ee, güzel bir armağanımız var sana. Türkmen Televizyonundan o armağanı Allah razı olsun.
Özü armağan. Hayat.
Buyurun bu da armağanıdır.
Özü armağan.
Çok sağ olasın.
Başım üzərinə. Hayatım şərəfləndim. Çox sağ olasın.
Allah razı olsun. O şeref bize aitti.
Hayatım.
Arkadaşlar kalın bizimle.
Evet değerli ve aziz Türkmen Televizyonu izleyenleri, bugün de bir Mister Mikrofon programı sona erdi. Tabii ki hardaydık? Bugün Marazlardaydık. Orada güzel tapmacamız sorduk. Güzel ki atasözümüz vardı sorduk. Tapmaca sormuş idik dedik. Gidende o bakkal yanına. Yazılıp tamata, hıyar, soğan hiç tamatanı başta yazarıq. <laughs> Hatta ezilmesin, hatta bu hatta ezilmesin nedir? Neyse, o bir tapmacamız ise sorduk. Dedik, suyu her zaman kar bile koyabilirik. E, su hayatta kar bile koyulmaz vallah. İyiydi. Ama kar etse gözü koyulu. Onu sormuş idik. Bir de iki güzel atasözümüz var idi sorduk. Dedik e, sürüden ayrılan koyunu kurt yermiş. O birisi de sorduk bir elin nesi var, iki elin sesi var. Tabii ki güzel biraz baş dolantırdık. Güzel tapan taptı, tapmayan da tapmadı. Bugün Mister Mikrofon programı bu kadar. Gelen Mister Mikrofon görüşmek üzere. Eyvallah.